Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün GTA 5 gerçek hayata devam ediyoruz. Hadi bugün başlayalım arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. İkinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz derken ikinci bölüme başlıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okey. Bakalım bu bölümde neler yaşayacağız diyeceğim de neler yaşayacağımızı ben <laughs> zaten biliyorum. Çünkü bugün arkadaşlar iş bulacağız. Çünkü 380 dolarım var. Paralar gitti ve artık fakiriz. Bir tek adam gibi bir evimiz kalmış böyle. Bu arada şu arabaları saymıyoruz. Şu arabaları saymıyoruz artık arkadaşlar. Sadece şu arabamız var. Şu mavi siyah. Bu motoru saymıyoruz. Veya şey yapmıyoruz. Araba çalmamaya çalışacağım. Sen git. Tamam arkadaşlar, ne yapalım biliyor musunuz? Çok ıssız bir yere götürelim. Issız bir yere. Issız bir yer. Issız bir yer. Şuraya götürelim. Yok, burası ıssız değil oğlum. Nesi ıssız buranın? Issız bir yol, ıssız bir yol. Çok da uzak olmaması için. Şurası. Götür beni oraya. Beni oraya götür, sonra orada benim misafirim var. Bu ne oğlum ya? Benim seçtiğim yer yok mu? Lan benim seçtiğim yer yok. Heh, varış noktası. Aynen, git oraya kanka. Çok teşekkür ederim. Dur lan. Dur bir dakika, şu silahı alıp hemen. Tamam. Koş koş. Koş abi koş. Allah belanı, Allah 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 Allah. Ulan anında aslında vuracaktım ama o iş olmadı. Galiba polis gelecek. Galiba polis, evet. Bir yıldız. Bir yıldız olduk. Polisten kaçtığımızda taksiciliğe başlayacağım. Hadi ya, şu işi yapalım. Hadi ya. Ama o görev olmayabilir. Yani. Oğlum buraya geliyorlar ya. Hadi artık kaç. Hadi be, kurtul kurtul. Burada görev yapacağız arkadaşlar. Görev derken iş yani. İş bulacağız Jobs V diye bir tane modda. Ama olmadı. Şu an hatta indirdim ama olmadı. Yani şu an hatta hala var. Şu an GTA 5'imde var. Ama olmuyor nedense, bilmiyorum. Çekilebilir misiniz?
Tamam. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Rota bulundu ki çoktan. Artık kaçak taksicilik yapıyoruz. Böyle böyle para kazanmaya çalışacağız. İşte o işte. Ya iş modu. Orada şey de var tabi. Hız limiti de var <laughs> arkadaşlar. Şu an oluyor mu bilmiyorum. Ya defesör. Tamam. Tamam, getirdim kardeşim seni. Tamam, para. Ücret 185 dolar bahşiş. Of. Bahşiş ne oğlum, bak konuşamıyorum. Tamam, bir tane daha. Taksi. <laughs> Taksi, taksi. Hadi lan. Seni bekleyeceğiz ha. <laughs> Seni mi bekleyeceğiz lan? Ha? Şu. Ablacım. Seni mi bekleyeceğiz 2 saat ha? Zorunda mıyız 2 saat seni beklemek? Ananı sikerim bak seni. Adam gibi sür. Arabayı götüne sokarım o arabayı. O arabanın kaskosunu senin götüne sokarım, anladın mı? <laughs> Ama sana niye kaskoyu almadım diye ağlarsın. Yavşayınca. Hadi siktir git. 201 bahşiş oğlum <laughs> bahşiş 81. Oğlum 600 dedim ya, 860 dolar. Evet, boştayım. Hiç var. Acaba yine bizim müşteri mi? Allah Allah Allah. Bak senin yüzünden az önce orada kaza yaptım. Amını siktiğim. Abi nerelere gittik? Heh. Tamam. Bizim oralara biraz daha. Hadi hadi siktir git. <laughs> Affedersin. Çok affedersin. <coughs> Oğlum bak. Daşşak geçiyor boyun benimle ya. Harbi lan öyle bir yakınım ki. Yine aynı yerden <laughs> birisine diyeceğim de şimdi söversiniz bana. Şimdi 1000 dolar yaptık mı? Tamamlandı. Okey. 1000 dolar olmuştur. Evet, hatta geçmiş ama. Şimdi arkadaşlar 1000 dolara bir kıyafet falan filan alamayız değil mi lan? Ulan 1000 dolara bir ok yapamayız ki. Bizim başka bir iş bulmamız lazım. Şimdi bizim ev zaten burada. Şuradan şuraya gideriz de. O sıkıntı değil. Şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Zaten bir tane garajımız var. Şimdi bir şeye bakacağım. Tövbe. <laughs> O zaman taksiciliğe devam edelim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Yeter lan. Ben bırakıyorum taksiciliği. Bu ne ya? Ya hayır, bilmiyorum taksiye maksiye ya. Evet, iptal ettik arkadaşlar. Baya para topladım. Kayıtta mıyız lan? Kayıttayız, okey. Baya bir para topladım arkadaşlar. Ne kadar topladım? En son 11'di. Tam 12 topladım arkadaşlar. Oğlum oha. <laughs> 12'yi tutturmuşuz lan. En son 11.200 falandı. 11.260'larda bir şey, öyle bir şey. <laughs> Tam da 12.000 tutturduk he. Arkadaşlar seyahat ve ulaşım <laughs> seyahat ve ulaşım. Okey. Bir an iletişim diyecektim, bir an başka şeyler diyecektim. Şu motordan alacağım. 10.000'lik de alabilirim ama cebimizde biraz kalsın diye arkadaşlar. Tam da bundan alacağım. Çünkü cebimizde biraz kalması lazım aga. Lazım. Siyah alalım. Oh mis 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 mis. Aldık aldık aldık. Mis. Mis mis. Gel gel. Taksi taksi. Sen benim taksimsin, gel. Heh. Aynen aynen var işte. Aynen. Hadi hadi hadi. Hadi hadi git. Hadi git lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Evet şurası. Çekil lan. Allah Allah. Hadi bak, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ve arkadaşlar ilk motorumuz. Öf. Siyah ya, bu arada yakışmamış. Ama <laughs> neyse. Öf oğlum çok iyi lan. Oğlum efsane ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir bakalım motora. Ha, taksi daha yeni mi gidiyor? Öf. Yalnız mükemmel bir şey ya. Öf öf. Huhu. Allah Allah, dur kaza yapmayalım ilk de. Oğlum mükemmel lan. Vallahi çok iyi gidiyor. <gasps> Oğlum yeter yeter. Vallahi çok iyi gidiyor. Ya, taksicilik aslında iyi para kazandırdı ama biraz da taksicilik yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kıyafetleri falan filan vesaire değiştirelim her şeyi. Öyle dışarı çıkalım. Sonrasında sonracığıma gidelim gidelim.
Ya aynı şey oluyor işte ya. Evet arkadaşlar, bunu giydim. Bununla dolaşalım. Şimdi yine taksicilik yapacağım. Taksicilik yapıp geleyim hemen. Çok şey yapmayalım arkadaşlar. Taksicilik yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Taksicilik yaptık. Tamam. Şimdi görev istemeyeceğim. Ben boştayım da bu sefer görev yapmayacağım. Görev yapmayacağım. İş yapmayacağım. Oğlum ne koşuyorsun, ne koşuyorsun? Koşma. Arkadaşlar şu kadar para topladım. 6 saattir yapıyorum işi. 6 saattir. 6. Bayağı oldu yalnız. Şimdi taksi çağıracağım. Eve gidelim. Oğlum siz de bağırmayın lan. Ne oldu? Orada bir trafik kazası oldu. Şimdi arkadaşlar havuzumuza girelim ya. Biraz hayat yaşayalım ya. Sonra bölümü bitirelim. Çöpü sikeyim. Tövbe. O zaman bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Like atın, abone olun. Eğer 3. bölüm işte beğenirseniz 3. bölümü getireceğim ve 3. bölümde arkadaşlar araba hırsızlığı yapacağız. Yoksa zaten hayatta kalamayacağız. Sonra arabaları satacağız falan filan. O arabaları satarak arkadaşlar. Çünkü hani gerçek hayat modu indirdiğimiz için araba satabiliyoruz arkadaşlar. Ama arabanın zarar görmemesi lazım tabii ki de. Zarar görmeden bir şekilde götürüp satacağız. Sonra ise paraları yardıracağız. Yağdıracağız. Yağdıracağız, evet. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.